Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size etli buğu kebabı yapacağım. Normalde tavuklu da oluyor bu ama ben bugün etli yapacağım. Ne yapıyoruz? Dilediğimiz kadar et. Ben etimi haşlıyorum şu an ocakta. Sıvı yağ, bir soğan yemeklik doğranmış, salça, sarımsak da var içinde. Bir tane kırmızı biber, yemeklik salça koyuyoruz yine her zaman yemeklerimize koyduğumuz gibi. Bir su bardağı domates püresi yoksa domates rendesi, bir kavanoz suyu süzülmüş garnitür, işte bir tatlı kaşığı tuz, baharatlar da size kalmış. Ve bu yemeğin üstüne de beşamel sos yapacağız. Beşamel sos için de ne yapıyoruz? Margarin, 1 yemek kaşığı un ve süt kullanıyoruz. Artık beşamel sosu biliyoruz. Ve en sonunda üzerine kaşar peyniri rendesi yapıp fırınımıza veriyoruz. Önce ben etlerimi ocağa koymak istiyorum. Etlerim ocakta haşlandı. Önce yağımızı koyalım. Önce yemeklik yağımızı koyalım. Haşlamış olduğum etlerimi de içine ekleyeyim. İsterseniz bunu şey de yapabilirsiniz. Fileto tavuk. Tavukla da yapabilirsiniz. Tavuklu da çok güzel oluyor. Ben bugün etle yapmak istiyorum. Evet. Etlerimi koyuyorum. Etlerim biraz yağda dursun. Salçamı şöyle iyice şöyle etimle birlikte harmanlıyorum.
Yemeklik doğranmış soğanımı ve sarımsağımı, jülyen doğranmış biberimi şu şekilde bir karıştırıyorum. Ocağımın altını biraz açtım. Biraz fazla hemen kendini bıraksın soğan ve biberlerim. Evet. Yani ben domates pürem yoktu. Rendesi kullandım. Domates rendeledim. Şu şekilde. Baharatlarımı da atayım. Ne atıyoruz? İstediğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Baharat konusunda hiç sıkıntı yok. Ben yine acı yapmak istemiyorum. Malum bende çocuklar var.
Ben bunu istiyorum.
Ne istiyorsun anneciğim?
Ben bunu istiyorum.
O ne? Köpük mü? Tamam açsın ablan, yürü.
Abla aç.
Dur ben açayım.
Köpük yap.
Dur.
Köpük yapacağım.
Ama sen dökersin yere. Öyküyü çağır. Öyküyü çağır.
Zaten açık.
Ama oğlum bunu sen yere dökersin. Araya gider üzülürsün. Hadi anneciğim git.
Anne zaten bir tane açık.
Öyküdekini al. Hadi güzel oğlum.
Üfle.
Hadi git üfle ablanla.
Üfle. Anne yaptı.
Aferin benim oğluma.
Bir daha üfle. Bak kocaman yapayım mı? Bunu kim istiyorum?
Öykü diğerini aç o kızım. Diğerini aç anneciğim. Ona taktı o da. Evet, baharatlarımızı ekledik. Ne oldu bakayım, ne mi sıçradı?
Diğeri nerede?
Yavrum çok şöyle biraz havadan çıkarsana. Ve garnitürlerimizi boşaltıyoruz içine.
Diğeri nerede anne? Diğeri nerede abla? Anne diğeri kaybolmuş. Ya bunu yapalım.
Evet. Ben de az bir şey et haşlamıştım ya. Az bir şey şöyle iç suyu kalmıştı tenceremin dibinde.
Bir tane gibi
Onu da şöyle boşaltayım.
Köpük nerede abla?
Öbürü şurada.
Hadi Açalım.
Evet.
Al açtım.
Biraz bir 5 dakika kadar bunlar burada pişsinler. Zaten etlerim pişti. 5 dakika kadar bu bezelye falan da pişsin. Daha sonra bunu borcama alacağız. Evet.
Tamam mı?
Yemeğimizi bir güzel pişirdik, kavurduk.
Tamam mı? Emir tamam.
Şimdi borcamımıza koyalım. Bunun üzerine beşamel sos yapacağız.
Ya. Ya. Ya.
Evet.
Balıklar artık baloncuk alın.
Yemeğimizi koyalım.
Alın size baloncuk. Ya. Güzel geliyor mu? Baloncuğu getiriyorum. Hem çekin. Sizin için.
Şu şekilde güzelce eşit bir şekilde yayalım.
Dur getireyim. Hemen balık getireyim ben sana, tamam mı?
Şimdi ben bunun üzerine beşamel sos yapacağım.
Bir sürü balık getireceğim.
Daha sonra yemeğimin üzerine döküp güzelce düzleyeceğim.
Yeni bir balık getireyim.
En sonda böyle çok güzel bir kaşar rendesi. Kaşarımızı rendeleyelim. Beşamel sosumuzun üzerine bol kaşar koyalım. 190 derecelik fırında peynirlerimiz eriyene kadar pişirelim. Zaten bu şu an pişmiş durumda. Evet. Şimdi beşamel sosu yapacağız. Evet, beşamel sosumuzu yapalım. Yağımızı eritelim. Bak eline sıçrayabilir. Evet, yağımız eriyor. Beşamel sosu ben biraz fazla yapacağım.
2 kaşık, 2 yemek kaşığı bu şekilde koyacağım. Siz yine söylüyorum, tavuklu da oluyor bu yemek. Tavuklu da yapabilirsiniz. Ben et vardı. Etli de yapmak istedim bugün. Tavuklu da çok güzel oluyor.
Evet, evet.
Evet. Şimdi çırpıcımızı alalım. Hemen sütümüzü yavaş yavaş ekleyelim. Çırparak.
Ben buradayım. İstersen gel bana.
Hızlı hızlı karıştıralım ki un topaklanmasın.
Ay.
Farkındaysanız hani beşamel sosta ölçü kullanmıyorum. Göz kararı yapıyorum. Zaten içinde un olduğu için sütü ne kadar da koysam götürür, koyulaşır. Çok da böyle şey yapmayacağım. Koyu yapmayacağım. Çünkü yemeğin üstüne düzleştireceğim için kaşığıma yapışmasın. Biraz daha süt koyacağım. 2 bardak, 2,5 bardak yaklaşık süt koydum buraya. Ben baharat, tuz eklemiyorum beşamel sosuna. Margarin ya da tereyağı, un ve süt. Evet, daha şey almaz bu. Topaklanma olmaz. Kaşığımı alıyorum şöyle alttan. Yan dibine tutmasın diye şöyle yavaşça şu şekilde kenarlarını da şöyle alalım.
Evet. Yemedim.
Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor. Bakın.
Yemedim la. Evet. Wow.
Bakın yavaş yavaş kaynamaya başlıyor.
Patlat.
Ben böyle çok koyulaştırmayacağım. Hani krema kıvamında olsun. Çok tutmayacağım. O yüzden dikkat ediyorum şu an.
Evet. Krema gibi oldu. Biraz daha tutarsam iyice koyulaşacak bu. Evet, kıvamı istediğim gibi oldu benim. Hani böyle çok koyulaşsın istemiyorum. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Şimdi yemeğimin üstüne dökeceğim. Yemeğimin üstüne dökeceğim. Evet, altını kapattım. Bakın çok böyle şey yapmadım. Koyu yapmadım bilerek. Bu sefer fazla koyu tutmadım. Evet. Yemeğimin üstüne şu şekilde.
Balığın içine koyayım mı? Ben koyayım. Balığı bırak, balığı bırak. Bunu küçük balık, bebek balığı ver. Bebek balık bak şurada. Çekil, çekil.
Evet, bunun üzerine de bol rendelenmiş kaşar peyniri serpip 190 derecede peynirleri eriyene kadar pişiriyoruz.
Evet,
Evet, çok güzel oldu. Kalanını şuralara şöyle eşit şekilde yayalım.
Ben yıkayacağım. Dur bekle. Yıkar mısın?
Evet, harika oldu.
Teşekkürler.
Her yerine eşit bir şekilde dağıldı. Tam geldi beşamel sosumuz. Tamam.